Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Evde tadilat var. Ben de temizlik yapacaktım. Bari temizlik yapıyorken vaktim varken çekebildiğim kadar çekeceğim. Hemen size şöyle bahsedeyim kısaca. Şu anda dış kapımızı boyanacak. Bu arada rengini gidip Bunnings'ten aldık geldik. Biz seçtik. Ee, kırmızı. Rengimiz kırmızı olacak, kapımızın rengi. Başlanıyor şu an, temizliği falan yapılıyor. Bu arada az önce sabahtan, yani az önce dedim sabahtan ustalarımız vardı. Buradaki fenlerimizi değiştirdiler. Onları size göstereyim nasıl oldu. Ve oralar toz içinde çünkü kesmeleri gerekti. Bir şeyler yaptılar. Bayağı uğraştılar. Bunları temizleyeceğiz. Bir de vlog başlattım. Temizlik vloglarını da ben de seviyorum izlemeyi. Sizler de seviyorsunuz. O zaman hemen başlayalım. Bebiş de duruyorken şöyle göstereyim size. Eskisini çekmedim. Keşke çekseydim. Şöyle um, üzeri kapalı olan versiyonu daha güzel, daha modern duruyor en azından. Orada böyle delik delik görüntü yok artık. Um, bu şekilde gayet güzel. Eskiye göre daha az ses çıkartıyor bu arada. Bu az sesli hali. Öyle düşünebilirsiniz. Bu şekilde burayı değiştirdiler ama her yer toz içerisinde. Nasıl şu anda? Aa, I like the color. Rengimiz bu renk. Kırmızı, kıpkırmızı bir renk.
How much they charge you for the paint?
It's about sixty-eight dollars.
It's gonna look really nice.
I work different since uh, married.
Kapımız çok güzel olacak inşallah. Bakalım şöyle kırmızı.
I came to painting because other job money not enough, you know.
Onlar yapıyorken ben devam edeyim işlerime.
Yeah, good good money in painting.
Çok güzel olacak. Kırmızı seviyoruz. Bir de dış kapı rengi sonuçta. Um, hello. Do you see yourself? Say hi. Hi. <laughs> Her yer toz içerisinde. Şuralar falan toz olmuş. Şunu silmemiz lazım şimdi. Bu arada bunlar buraya sabit. O yüzden çıkarıp silemiyorum.
Şu anda kapının ikinci katı bitmiş. Kuruma arasında üstteki banyoyu boyasını yapıyor. Tavan boyası olacak. Bu arada ikinci katta bile güzel duruyor. Hoşuma gitti. Allah'ım buralara bakar mısınız? Her yeri dökülmüş. Şuralar. Şimdi boyacı gitti. Burayı üç, üç kat mı yaptı Eren? Üçüncü kat değil mi?
Üç kat.
Şöyle kırmızı bir kapımız var artık. İç kısmını gösterir misin? Biz iç kısmını da boyattık. Yani fazla olur mu diyorduk ama güzel durdu yani bence. Bu şekilde. Zaten eğer beğenmesek, sıkılırsak iç kısmını kendimiz boyayabiliriz. I like it.
That's very nice.
Kuruması lazımmış. Bakalım, dikkat edeceğiz. Oh be, şurayı bile ne kadar uğraştım. Yani her yer toz, inşaat tozu bildiğiniz. Şunları öylesine bir suya tuttum. Makineye atmam lazım. Şu anlık suyu aksın diye burada bırakacağım. Bunu yıkadım. Suyu aksın sonra yerleştiririm. Burası bu kadar. Bitirdim şükür. Yoruldum. Ha, bitirmedim. Nereye bitirdim? <laughs> Yerleri süpüreceğim. Çok şükür bitti ama ben de bittim. Saat kaç olmuş? Saatlerimiz ikiye çeyrek var. Oğlumun okulu üçü on beş geçe bitiyor. Bebişi uyutayım, sonra bir yemek hazırlığı yapayım en iyisi. Çok geç kaldı ustalar mustalar derken yani hepsi, her şey böyle aksadı. Bebiş daha ilk uykusuna uyumadı. Normalde en geç bir gibi yatırıyordum. Ona bile vakit kalmadı. Şu an eşim ilgileniyor bebişle. Bir gidip ona bakmam lazım. Çizgi film açık kalmış burada.
Her yer yine karıştı burada. Ama sonra.
Benimle. No. Uykusu gelmiş.
Aşkım ustalar falan derken uyku saati o kadar geçti ki. Kuzum benim nasıl uyudu?
Hadi odasına götür.
Niye yatırayım, rahat rahat uyusun.
Horluyor.
Uy kuzum benim ya. Daha yeni iyileşiyor bebişimiz. Onu yatıralım. Dur.
Mutfak bench'im kaldı. Bu arada ben şeyden bahsetmek istiyorum. Ben ne zaman vlog çeksem bu mutfak tezgahımın üstü hep böyle savaş alanı gibi. Yani sanki her zaman böyleymiş gibi görülüyor. Mutfak tezgahının üstünü gün içerisinde belki üç dört kez toparlıyorumdur. Tamam, bazen bazı şeyleri böyle birazcık bırakıyorum yine de. Ama çoğunluk olarak böyle toparlıyorum. Yani burası hani ortada ya. Herkes eline geleni geçeni buraya koyuyor. Bence o yüzden olabiliyor diye düşünüyorum. Yani sürekli toparlanan bir yer aslında ve sürekli dağılan bir yer. Yani bu şekilde hemen biraz görüküyor ama sonrasında toparlıyorum ama toparlarken de hiç videolarımda var mı yok mu bilmiyorum. Her neyse, onu söylemek istedim. Yani bu mutfağım benim hep bu şekilde olmuyor. Sadece dağınık olduğu zaman. Buraya nepi ben az önce toparlarken koydum. Mesela şuradan bir şey alıyorum, toparlarken buraya koyuyorum. En son buradan toparlıyorum gibi bir şeyler oluyor. Hiç sevmiyorum o yüzden ama yapacak bir şey yok. Burası için de güzel aklımda bir şeyler var ama bir şeyler yapabilmek için izin almamız gerekiyor. Onlar da çok sıkıntı. <sighs> Bekliyorum. Her neyse, onlar için artık olursa konuşuruz. Hemen şu kısma başlayalım artık. Bu arada size şunu söylemek istiyorum. Benim yaptığım manyaklığı siz yapmayın bence. Bizim Dyson'ı ben bu şuralarını falan temizliyordum. Çünkü şu cam kısmı görüyorsunuz böyle toz oluyor iç kısmı. Onu da böyle uzlaşmaya çalıştım ıslak bezle, mendille ama olmamıştı. Sonrasında ben araştırmadan tabii ki direkt şu parçayı söküp suyun içerisine koydum. Bu arka kısmını falan rahat rahat sildim. Sonra <laughs> bunu yerleştirdikten sonra bir baktım bu kısım artık dönmüyor. Sonra araştırdık ki şu kısım çıkartılıp silinebiliyor ama e, suya konmaması gerekiyormuş. Ben de bunu bilmiyordum. Yani bunu bence herkes biliyordur ama ben dikkat etmedim açıkçası. Direkt attım suya. E, o yüzden bu başlığı kullanamıyoruz ve başka markadan başlık aldık. Yani idare eder ama orijinal başlığı yerini tutmuyor tabii ki de. Küçük başlıkları falan onlar çalışıyor. Sadece bu parçası bozuldu. Bunu da artık atacağım. Yani gitti. Yapacak bir şey yok. Adem geldi. İlk tepkisini görelim bakalım. Hi Adem. What do you think?
What? That is actually sick.
It's so nice here.
Do you like it? Do you like it?
Yeah, I like it.
Uh, I need you to go upstairs.
Look up. Say hi.
I got the two more.
Yeah, nice. You can use this one.
Akşam yemeğine başladım. Chicken teriyaki yapacağım ve yanına da pilav. Şöyle havuçlarımı doğradım. Normalde bu kaba biber güzel oluyor da şu anda yok. Elimde bunlar var. Her şeyi gelişi güzel doğruyorum. Buzluğa attım. Brokolilerim var. Daha önceden yapmıştım. Basmati rice yıkadım. Hemen ondan atalım. Pişsin bir yandan pilavımız. Sarımsağımızı da ekleyelim. Pirincimi, tuzumu, bir tane de sarımsak atıyorum ben. Denemediyseniz hiç deneyin, kesinlikle tavsiye ederim. Direkt çok az da yağ. Ben yağ ekliyorum. Böyle soğuktan kavurmadan direkt suyunu ekleyeceğim. Sonra pişmeye hazır. Bu arada orada da tavam kalmış. Onu da hallederiz sonra. Her neyse hemen buna su koyalım. Pişsin bu. Bütün malzemelerimi doğradım bu şekilde. Tavuklarım, sebzeler. Brokoli zaten hazırda. Bu arada şunları göstereyim size. Şöyle iki tane farklı teriyaki soslarım var. Bunları pişirirken kullanacağım. Bu arada yaptığım yemeğin ismi Chicken Teriyaki diye geçiyor. Ben çok seviyorum. İlk geldiğim senelerde sevmiyordum. Yiyemiyordum böyle farklı yemekleri falan. Ama şu aralar en sevdiğim yemeklerden bir tanesi Chicken Teriyaki, Beef Teriyaki. Onun dışında böyle noodles'lu oluyor. Onlar çok güzel oluyor. Bunları ben evde kendim yapabiliyorum bu arada. Mommy, what's going on? Bebiş yine ortalığı yıkıyor. Her neyse pilavımın suyunu çeksin. Ondan sonra da e, teriyakimizi yaparız. Herkes aç şu anda. Geç olmadan daha fazla. Saatlerimiz dört buçuk. Hemen yemeğimizi yapıp yiyelim. Şarjım da bitiyor zaten.
Yeah, yeah, yeah.
Çocuklar bahçede oyun oynuyor. Hem de suyla oynuyorlar. Ben de bir yandan bunu halledeyim. Sonra oturup yemek yeriz.
Susam bu yemek de çok güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Yemeğimin altını kapattım. Bu şekilde hazır. Bu kısımdan sonra nuruzunuz varsa onu haşlayıp içerisine karıştırabilirsiniz. Pilavı karıştıranları oluyor ama ben basmati pilavımızla böyle ayrı ayrı yemeği istedim bugün. Gördüğünüz gibi çok basit, çok pratik. Soslarını en son böyle bir iki dakika kala koyuyorum. Aşırı güzel bir tarif, kesinlikle tavsiye ederim. İnternete yazınca zaten çıkıyor. Teriyaki chicken, chicken teriyaki gibi yazarsanız çıkıyor zaten. Bu şekilde gerçekten aşırı seviyorum. En sevdiğim yemeklerden birisi oldu resmen. Melbourne'a ilk geldiğim zamanlar yemeklere karşı çok böyle seçiciydim, yiyemiyordum. Ama şu anda bunu çok seviyorum. What happened to your face, baby? Is it hurting? Is this hurting, anne? Come. Oh oh. Is it bleeding? Bebiş bahçede oynarken düşmüş, yüzü falan kan olmuş hep. Bakar mısınız? Kanamış ya. What happened here, anne? Ama iyi şükür, durumu iyi en azından. What's going on? <laughs> Oğlum brokoli sevmediği için tabağına sadece küçük bir tane brokoli koydum. Ve ona söyledim.
I did oh, go.
You don't like it? Okay, go take it out. Tek küçük bir parça koymuştum. Ona söyledim. Ee, bir taneyi denemeni istiyorum. Denedi ve şu an yutamadığı için çıkarmaya gidiyor.
I'm okay.
What's going on?
I almost did it. Almost. I guess I'm not a vegetable kid.
Okay.
I mean, I'm not a broccoli kid.
Okay.
I'm never gonna hit that again.
Evet, bir brokoli denememiz daha kötü sonuçlandı.
I was throw up because I ate the broccoli.
It's okay.
I'm gonna tell Baba.
Did you know that broccoli is my favorite vegetable?
How do you not throw up? Where?
Wow.
Where?
Dur.
Where?
<laughs> Baba ne yaptı anneciğim saçlarını? Erdem bana bak. Eşim kendisine <laughs> Ferrari'nin Legosu çıkmış bu arada. Onlardan aldı. Daha büyüğü de var bunun. Ona en son geçecek. Şimdi şu Ferrari'yi kuracak.
No, this is Baba's toy. Baba's toy. Not for Erdem.
Go.
Mm. A B C A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Yay! Finish. Bitti.
A
A B
A B C A B C.
Go. Go.